Merhabalar canlarım, hoş geldiniz kanalıma, sefalar getirdiniz öncelikle. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben iyiyim. Çok çok teşekkür ediyorum. Umarım ki hafta sonunuz güzel geçmiştir. Tabii ki de bana sorarsanız nasıl geçti hafta sonunuz diye. Monoton, sıradan, sıradanlık ve çoluk çocukla ilgilenmekle geçti tabii ki. Evet arkadaşlar, kına falı bakacağım sizlere. Kına falı gerçekten güzel şeyler çıkartıyor. Aynı kahve falı gibi ama biraz daha detay verebiliyor arkadaşlarım. Daha önceden YouTube'da görmedim kına falı bakan. İlk ben yapayım istedim ve benim abonelerim yararlansın istedim. Sizlere ayrıcalıklar yapmak istiyorum açıkçası. Yani bana abone olan arkadaşlarım böyle değişik fallardan yararlanacak. Evet sevgili dostlarım, kolektife niyet aldım ve açılımlarım bireysel değildir. Bireysel açılım tabii ki de yapıyorum. Günüme sizleri de katıyorum. Bireysel açılımlarda sizlerle de ilgileniyorum. WhatsApp ve Instagram'dan açılımlarımı yapmaktayım. Bana ulaşabilmek gerçekten çok kolay. Açıklama bölümünde linkleri bıraktım arkadaşlar. Linklerde görürsünüz zaten WhatsApp ve Instagram linkim vardır. Tıklayarak hemen ben karşınızdayım. Direkt cevaplayabilirim sorularınızı. Evet, ben artık açılımı yapıyorum. Sizler dileklerinizde bulunun lütfen. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Evet. Yıldızınız yüksek, şansınız da bol olur inşallah. Kınanın kokusu o kadar güzel ki ben çok seviyorum. Tabii sevmeyen arkadaşlarımız da vardır. Yani muhakkak vardır. Çok güzel bir kokusu var. Gerçekten ben çok seviyorum kına kokusunu. Ve açtığım andan itibaren mis gibi kokmaya başladı. Evet arkadaşlar, bakın. Ne kadar detaylı çıkmamış mı gerçekten? Ve ben bu detayları sizlere birer birer vereceğim ve siz bireysel bakmışım gibi olacaksınız eminim. Evet. Evet. Ben artık açılıma başlıyorum. Tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını da diliyorum sevgili dostlarım. Evet, sizler size uyanları alın, uymayan, kötü ve çirkin olan ne var ise evrene iade edin gitsin arkadaşlar. Evet, öncelikle bir bekleyiş içerisindesiniz, net bir şekilde görebilmekteyim. Ve bu bekleyişiniz kısa bir süre içerisinde son bulacak. Nasıl bir son bulacak derseniz, hayırlı bir son bulacak ve güzel bir son bulacak gerçekten. Devam ettiğimde ise gözler var üzerinizde ne yazık ki ve bu gözler hayatsal olarak motivasyonunuzu düşürüyor, tembellik dönemine sokuyor ve en önemlisi de sizleri yavaşlatma dönemine ne yazık ki sokmuş olarak görebilmekteyim.
Evet, yapmak istedikleriniz var. Hayata karşı yapmak istedikleriniz ve en önemlisi de insanlara karşı yapmak istediklerinizi net bir şekilde görebilmekteyim. Arkadaşlar şimdi insanları, bazı insanları daha doğrusu hayatınızdan çıkartıp hayatınızdan ekart etmek istiyorsunuz ve hayatınızdan soyutlamak istiyorsunuz tamamıyla. Fakat bir cesaretsizlik söz konusu sizdeki. Bundan sonraki hayatım ya da yaşantım nasıl olabilir diye sorular yöneltebilirsiniz. Sorumluluktan korkuyor olabilirsiniz tabii ki de. Benim burada görebildiğim kadarıyla aynı çatı altında bulunduğunuz, aynı çatı altında barındığınız bir kişiden kurtulma isteğiniz var gerçekten. Ben bunu eşiniz olarak görebilmekteyim. Çünkü bir nikah bağı var. Aranızda bir nikah bağı var sevgili dostlarım. Bu insandan kurtulmak istiyorum fakat bundan sonrası, yani ben çalışmıyorum diyorsunuz ve bundan sonrası evlatlarıma yetebilir miyim acaba gibi soru işaretleri kuruyorsunuz kendi kafanızca. Ve bugüne kadar eliniz kolunuz bağlı bir şekilde çocukların büyümesini ya da eliniz kolunuz bağlı bir şekilde çocukların artık gitmediğini ve kendilerinin size bu ayrılığı sunmalarını beklemişsiniz. Ve şöyle arkadaşlar, artık elinizi taşın altına koyacaksınız tüm cesaretiniz ile. Ben 2022 yılında sizleri bekar olarak görebilmekteyim. Yani boşanmış, bitmiş ve hürriyetinize kavuşmuş olarak görebilmekteyim. Çünkü yapmak istediklerinizi yapamıyorsunuz. Hanenin içerisinde sorumsuz bir insan var. Kesinlikle destek olmayarak köstek oluyor kendisi. Ve bu yüzden de onu çıkartıp ekart etmek isteyeceksiniz hayatınızdan. Yani bana artı bir katmıyorsa artı bir insanın hanenin içerisinde bir işi yok diyebilirsiniz. Ve 4 vade çıkmış. 4 vade içerisinde bir ayrılık ve bir boşanma sağlayacaksınız ve şükür edeceksiniz. Kocaman bir nefes alacaksınız. Çünkü baskılayıcı bir karakter olan bu insan ve bir bağımlılığı var bu kişinin, net olarak görebilmekteyim. Kumar bağımlılığı olabilir ya da alkol bağımlılığı olabilir. Ve artık kurtulmaya çalışacaksınız ve kurtulacaksınız arkadaşlar. Evet. Toplu bir emanet hanenin tam ortasına binmiş bir şekilde. Yani yıldırım gibi bir haber düşecek ilk önce ve bu yıldırım gibi olan habere çok sevineceksiniz. İlk önce şöyle bir nutkunuz tutulacak. Daha sonra sevinç gözyaşları ve zafer gözyaşları dökebilirsiniz. Tertemiz bir şekilde gelecek olan bu haber kumral ve yani sarışın ve kumral arasında olan bir beyefendiden gelecek ve gerçekten çok ferah yapacaksınız. Gerçekten çok çok rahatlayacaksınız, emin olabilirsiniz.
Evet. Sevgili dostlarım, dönek bir insan var. Özür dileyerek söylemek istiyorum. Dönek, politikacı ve hilekar olan bir insan var. Hayatınıza girmiş olan bu kişi aslında size evli olduğunu söylememiş ve sizi kendisine aşık etmiş. Daha sonra evli olduğunu söylemiş. Tabii ki de siz kestirip atacaksınız bu insanı. Sırtınızı dönmüşsünüz tamamıyla ve şu anda bir ayrılık var aranızda. Ve bu ayrılık neticesinde de aslında doğru yaptığınızı biliyorsunuz ama o insansız da duramıyorsunuz. Çünkü kendisini aşık etmiş, bağlandırmış, alışkanlık haline getirmiş olan bir insan ve size bu kötülüğü yapmış ne yazık ki. Ve bunun tek açıklaması sen olmadan önce de bu ilişki bitmişti, bu evlilik bitmişti olacaktır. Ama siz hiçbir şekilde dinlemeyeceksiniz. Sadece ve sadece onun biraz böyle burnunu sürteceksiniz ve pişman olmasını sağlayacaksınız. Pişman olup ayaklarıma kapansın ama ben bu insanı istemeyeceğim diyeceksiniz. Toplu toplu paralarınız geliyor. Temiz, toplu, ferahlı böyle mutluluğunuzu sağlayacak bir para, bir emanet. Çok güzel bir şekilde gelecek ve siz finansal sıkıntılarınızı tamamıyla hayatınızdan çıkartıp atacaksınız. Yatırımlarınızı görebilmekteyim. Arkadaşlar yatırım yapıyorsunuz ama endişeli yatırımlar yapıyorsunuz. Yani atıyorum, misal veriyorum, altına yatırdınız diyelim paranızı. Düşecek mi yükselecek mi acaba diyorsunuz kendinize. Ben yükseleceğini biliyorum ve görüyorum arkadaşlar. Kesinlikle bir endişe duymayın lütfen. Evet, düşüşe geçmiş olabilir ama tekrardan yükselecek bu. Hiçbir şekilde kafanıza soru işareti yapmayın. Yatırımlarınıza devam edebilirsiniz tabii ki. Bir baykuş, sıkıntılı bir haber alacaksınız. Uzakta olan bir insandan sıkıntılı bir haberiniz var. Ciddi oranda çok sıkıntı yapacaksınız ve bu sıkıntıdan sonra gözyaşı dökeceksiniz ve bir kişiden akıl almak isteyeceksiniz. Gerçekten bir akıl alma görebilmekteyim burada. Evet, sizin aklınız size yetiyor tabii ki ama şöyle de düşünebilirsiniz. Akıl akıldan üstündür. Akıl almaktan bir şey olmaz gibi düşünce yapabilirsiniz. Akıl alacaksınız ve doğru bir yerlere sizleri yönlendirecek bir kişi var hayatınızda. Evet, şurayı gördünüz. Bir üçüncü kişi tarafından bir ayrılık ne yazık ki yaşanmış. Ve bu insan o üçüncü kişiyle olamayacak. Bir maceranın peşinde koşturmuş gitmiş, bir akıl karışıklığı ve bir ilgisizliğin ortasında kalarak kendisini bir üçüncü kişiye yönlendirmiş olan bir insanı görebilmekteyim. Ama bunlar ayrılacaklar. Yani o üçüncü kişi hayatınızdan tamamıyla çıkacak ve sevdiğiniz kişi, yani partneriniz tamamıyla ya da eşiniz de olabilir bu tabii ki de arkadaşlar. Nasıl alıp kabul etmek isterseniz alın ve kabul edin lütfen. Çok güzel bir şekilde geri dönüşünü yapacak ve sizlere bir daha aynı şeyi tekrarlamamak üzere söz verecek ve tövbe ederek geri dönüş sağlayacak.
Evet sevgili dostlarım, öyle bir şey ile karşılaşacaksınız ki sanki ruhunuz uyanacak artık. Yani ruhunuz uyanmasından kastım nedir? Tabii ki de açıklayacağım şimdi. Bir olay ile, resmen bir olay ile karşılaşacak ve hayatınızdaki bazı taşları yerine oturtacaksınız. Ve ruhunuzun uyandığını hissedeceksiniz. Yani sizin düşündükleriniz, sizin hani derler ya böyle korktuğum başıma geliyor diye. Ama sizin korktuğunuz değil, düşündüğünüz başınıza geliyor. Resmen düşündüğünüz ne var ise başınıza geliyor arkadaşlar ve bu da sizin bilinç altında düşündüğünüz bazı şeylerin gerçekleşmesi, ruhunuzun biraz böyle uyanışa geçmesi anlamına gelmektedir. Ve bu kötü bir şey değildir kesinlikle. Sezgileriniz güçleniyor, altıncı hissiniz yükseliyor ve sevdiğiniz kişiye karşı enerjileriniz, frekanslarınız bütünleşiyor anlamına gelmektedir. Evet, şimdi bir işten haber beklemektesiniz. Bir işten haber var ve bu kalabalık bir iş ortamı olduğunu görebilmekteyim. Çok sevinç yaşayacaksınız, çok mutlu olacaksınız. Gelecek olan bu habere gerçekten şükür edeceksiniz ve finansal sıkıntılarınızı da ayak altına aldığınızı net olarak görebiliyorum arkadaşlar. Evet, dilekler tutulsun lütfen. Güzel güzel dilekler tutun sevgili dostlarım. Ben dilekleriniz doğrultusunda her şeyi görmeye çalışacağım tabii ki. Sizler için buradayım biliyorsunuz. Sizler de benim için oradasınız. Çok güzel emeklerime karşılık veriyorsunuz. Gerçekten alma verme dengelerimizi çok güzel bir şekilde kullanıyoruz. Sizlerden çok çok teşekkür ediyorum. Sonsuz teşekkürlerimi söylüyorum sizlere buradan. Çok sağ olun arkadaşlar. Eksik olmayın inşallah. Evet. Dileğiniz olacak sevgili dostlarım. Kına biraz yoğun olduğu için çok böyle hızlı bir şekilde akmasını beklemiyorum tabii ki. Ama olacak. Bir vade içerisinde olacak. Evet sevgili dostlarım. Şimdi arkadaşlar bir insanın kötülüğüyle karşılaşmışsınız. Gerçekten bir hayal kırıklığı ve bir hüsrana uğramışsınız ve Allah'a havale etmişsiniz. Görebilmekteyim. Beni kandırsa ne olur? Allah'ı kandıramaz, sadece kendisini kandırdı diye konuşuyorsunuz kendi kendinize. Ciddi oranda Allah'a havale etmişsiniz. Net bir şekilde bunu söyleyebilirim. Evet, şurada da gördüğünüz gibi şurada Bulunduğu ortamın ya da bulunduğu şehrin dışına gitmek isteyen bir insan var. Yani yurt dışına gitmek isteyebilirsiniz, şehir dışına gitmek isteyebilirsiniz ve bu yurt dışı ya da şehir dışı sizlere uğur getirecek. Tüm benliğinizle inanıyorsunuz gideceğinize. Biraz imkansız olarak bazen düşünüyorsunuz ama gideceksiniz. Tertemiz, ferahlı bir iş için gideceksiniz. Toplu emanetleriniz var elinizde. Hayatınızı düzene koymanız net olarak var. Ve sevinçlerinizi önünüze koymuşsunuz sevgili dostlarım, tertemiz. Evet, soru işaretleriniz net bir şekilde bunu söyleyebilirim sizlere. Soru işaretleriniz var. Hayata karşı olan soru işaretleriniz, geleceğe karşı olan soru işaretlerinizi net olarak görebilmekteyim. Evet, bir de şunu söylemek istiyorum sizlere. Bir devlet dairesi ve bu devlet dairesi gerçekten sizlerin kafasını çok feci bir şekilde karıştırdığını görebilmekteyim. Ve bu devlet dairesi dediğim olay ya da konu sizin lehinize olacak, aleyhinize değil. Sizin lehinize olacak arkadaşlar. Evet, son olarak öyle bir kapı sizlere açılmış ki sonuna kadar olan bir kapı var. Ve bu kapı sizin hayır kapınız, nasip kapınız, iş kapınız, aşk kapınız. Nasıl alıp olumladıysanız eğer ki o şekilde olsun inşallah. Sonuna kadar açık olan bir kapı var. Ve bu kapı sizlere ciddi oranda çok güzel şeyler getirecek. Hayatınız o kadar çok güzelleşecek ki ve bu güzelleşmeyi gerçekten inanamayacaksınız. İki tane dilek tutan sevgili dostlarım var aramızda. Muallakta kalmışlar. Acaba bunu mu tutsam, bunu mu tutsam gibilerinden biraz telaş yapmışlar. İkisi de olacak arkadaşlar. Emin olabilirsiniz. Evet. Böylelikle kına falımızı da bitirmiş olduk. Evet sevgili dostlarım, sizlere değişik değişik fallar bakmak istiyorum. Gerçekten benim abonelerim ayrı olsun diyorum. Değişik fallarla karşılaşsınlar diyorum. O yüzden diyorum sizlere arkadaşlar tüm zil bildirimlerini açın diye. Çünkü sizlere böyle minik minik sürprizler yapmak istiyorum açıkçası. Çünkü bütün gün aklımdasınız. Diyorum ki acaba ne falı baksak, ne yapsak, nasıl mutlu edebilirim gibi soru işaretleri tabii ki de benim de kafamda var arkadaşlar. Umarım ki beğenmişsinizdir. Umarım ki sizlere hitap edebilmişimdir. Diyeceklerim bu kadar. Bireysel açılımlara tabii ki de bekliyorum hepinizi. Abone olarak da beni destekleyebilirsiniz. Çok çok teşekkür ediyorum şimdiden yorum ve destekleriniz için. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum sevgili dostlarım. Görüşmek üzere. Diğer açılımlarımda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.